Ne haber Can?
İyiyim baba ama sen nasılsın? Sesin boru gibi geliyor.
Ha, biraz üşütmüşüm.
E kim bakacak sana?
Ben bakarım başımın çaresine, merak etme sen.
Olur mu öyle şey ya, ben sana bakarım.
Sen mi?
Evet, ben atlarım şuradan bir taksiye gelirim hemen.
Oğlum saçmalama, tek başına taksiye binemezsin Mehmetcan.
Eşek kadar adam oldun demiyor muydun sen bana? Eşek kadar adamlar taksiye biner.
Mehmetcan. Oğlum saçmalama. Ben bakarım başımın çaresine diyorum sana. Birkaç gün uzak dur benden, sana da bulaştırmayayım hastalığı. Hı hı. Ne? Merak etme, içtim içtim. Tamam mı? Dikkat et sen kendine, hadi. Hoşça kal oğlum. Oh. Ah. Ay kapı gibi senin. Of.
Selam.
Sen miydin? Gelsene.
Ben geldim.
Anne, babam çok kötü durumdaymış, evde yatıyormuş, hastaymış.
Allah Allah. Merak etme kuzum. Yani kaza geçirmedi, bir şey olmadı. Bir şey olsa haber verir bize. O bakar başının çaresine.
Babam sana haber falan vermez, gurur yapar. Hem sen İngiltere'ye gitmiyor musun?
Allah Allah. Oğlum üç aylığına gidiyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir, biz, bir dakika. Bozuk muyuz biz? Hayırdır?
Gece yarısı hastaneden çağırıyorlar, gidiyorsun. Doktor değil misin sen? Hipokrat yeminine ne oldu senin?
Aa, tamam ya. Benim içim şişti, ben uğraşamayacağım seninle Can Can. Zaten benim gitmemek gibi bir ihtimalim kalmamış. Ben en iyisi mi gideyim. Hipokrat'ı nereden öğrendin mi mübarek? Usludur.
Tamam.
Alo Yusuf.
Nöbet bitti, arkadaşlarla bir yere gideceğiz. Hem yakın. Arzu falan da geliyor. Müsaitsen gelsene.
Vallahi isterdim Yusuf da Ali hastalanmış, evde yatıyor, ona gidiyorum şimdi, ona bakacağım başka zaman.
Peki tamam. Görüşürüz.
Geliyor muymuş? Görüşürüz.
Yok hayır. Müsait değilmiş.
Yusuf, bir dost tavsiyesi ister misin? Arkadaşınla sevgili olmaya çalışma. Arkadaşlığınıza yazık edersiniz.
Arzu, benim Sinem'le sevgili olmaya çalıştığım falan yok. Hem nereden çıkartıyorsun ki sen bunu?
Öyle mi arkadaşım? Affedersin. Ben yanlış düşünmüşüm.
Ali hastaymış, ona bakmaya geldim ben.
İçeride yatıyor.
Ateşi en az otuz sekiz.
Otuz yedi buçuk. Beş dakika önce baktım.
Kolay kolay hastalanmaz, zayıf düştü herhalde. Bu ilaçlar tamam, antibiyotiğe gerek yok. Virüse karşı etkisi yok zaten.
Doktor değilim ama gribe nelerin iyi geldiğini gayet iyi biliyorum.
Eminim biliyorsun. Yani görüyorum. Ben eğer otuz dokuzu geçerse ateşi bana haber verirsiniz.
Hastaneye ararım. Başka doktorlar da var.
Başka doktorlar Ali'ye neyin iyi geleceğini benden daha iyi bilemezler. Bir. Yanlış bir tedavi virüsü yayabilir. Bu iki. Uyandığında söyle, kendine iyi baksın. Bu da üç.
Kristina ha? Arama kaydı sil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.